Sanmıyorum. Hmm.
İyi günler. Duyduğum kadarıyla oğlumun görünüşü ve davranışlarından şikayetçiymişsiniz.
Sanırsam siz...
Bana Glam diyebilirsiniz.
Pekala. Glenn.
Glam.
Her neyse. Oğlunuzun kötü davranışları ve görünüşü bu okul için uygun değil. Bence siz...
Ha, yani bu okulun sert önlemler alması normal, öyle mi?
E, ama ben... Eğer kötü davranışlarını, ucube görünüşünü ve yetiştirmenin eksikliğini hesaba katarsanız o zaman evet! Bunu uygun görüyorum.
O zaman ben de bunu uygun buluyorum.
Aa, şu önceden orada mıydı?
Aşkım Rock!